Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Yiğit Akü hisse senedinin güncel teknik analizini sizlerle paylaşacağım. Video kapsamındaki yorumlarım herhangi bir yatırım tavsiyesi içermemektedir. Bu ve benzeri videoların devamı için kanala henüz abone değilseniz abone olmanızı ve bu yönde kanala destek olmanızı rica ederim. Ayrıca videoya beğeni atarsanız sevinirim. Yiğit Akü yakın zamanda halka arz olmuş bir şirket arkadaşlar. Haziran ayında halka arz olduktan sonra bir çanak oluşturdu. Şöyle bir düştü. Sonra tekrar ikincisini yaptı. Biz şuralarda bir analizlemiştik ve buradaki hedefi koymuştuk. Şuradan yatay destek eklemiştik önceki videoda. Hatta orada temel analiz de eklemiştik video kapsamına arkadaşlar. Ve buradan şöyle siyah ve mavi çizgiler arasında hatta şöyle bir fincana kulp görüntüsü var diye belirtmiştik. Ve hedefin mavi çizgi, yani eski zirvesi olan 38 lira 22 kuruş. Hatta şöyle tam sıfırlayalım da tam rakamı söyleyelim. 38 lira 14 kuruş yatay mavi çizgi olduğunu 32 liralardayken belirtmiştik. Ve geldi, hedefini gördü ve yukarı kırdı. Şimdi biraz göstergelere bakacağız ve yeni hedeflerimizi ve güncel destek seviyemizi belirleyeceğiz arkadaşlar. Daha önce destek seviyemiz şurasıydı arkadaşlar. Hatta şurası olabilir, tam hatırlamıyorum. Sonra artık üstteki mavi çizgiyi kırdığı için yeni destek seviyemiz 38 lira 14 kuruş, yani eski direnç artık destek oldu. Peki göstergeler dedik. Göstergelere bir bakalım. Öncelikle 5 günlük, 10 günlük ve yeşil renkli 13 günlük, yani 5 gün, 8 gün ve 13 günlük ortalamaların trendinin oturduğunu görüyoruz arkadaşlar. Yükseliş trendinde şu an. Bugünkü mum biraz uzak kalmış ortalamalara. Hem bu kırmızı yatay direnci yukarı kırdığı için bir onaya inme ihtiyacı duyabilir. Hem de biraz ortalamalardan uzaklaştığı için tekrar bir ortalamalarla temas kurmak ihtiyacı doğar. Dolayısıyla 38 lira 14 kuruşa kadar geri çekilmeler normal arkadaşlar. Yani buradaki fincan kulp formasyonu için inip onay alıp tekrar yoluna devam etmesi muhtemel görünüyor.
Dolayısıyla 38 lira 14 kuruş bizim kritik yatay desteğimiz ve dediğim gibi 5, 8, 13 günlük göstergeler ortalamalar bize hissenin güçlü yükseliş trendinde olduğunu söylüyor. Diğer taraftan Bollinger'a baktığımızda da zaten Bollinger orta bandının üstünde 5, 8, 13 ortalamaları ve Bollinger bandının da yukarı doğru açılmaya çalıştığını, fakat bugünkü mumla bakın hissenin bu Bollinger üst bandına yaklaştığını, haliyle biraz geri çekilme ihtiyacı duyduğunu görüyoruz. Peki diğer göstergelerde durum nasıl? Şöyle bir güç indikatörüne bakalım. Göreceli güç indikatörü arkadaşlar gayet olumlu. Hatta güzel böyle pozitif uyumsuzluklar da var. Hem ortalamasının üzerinde hem de 50 seviyesinin üzerinde 67'lerde işlem görüyor RSI. Hisse açıkçası çok yeni, eski bir halka arz olmadığı için elimizde çok fazla data yok üzerinde değerlendirmek için. Fakat şöyle bir de MACD bakalım. MACD çalışmıyor henüz. Çok data olmadığı için. Belki 4 saatlikte bunu görebiliriz. Evet, 4 saatlikte bakın arkadaşlar MACD'de pozitif görünüyor. 4 saatliğe göre Ichimoku bakalım. Çıkıyor mu? Evet, gayet güzel. Ichimoku bulutu bakın yeşile dönmüş ve trend başlatmış. Bakın buradaki düşüşü daha iyi anlıyoruz şimdi buradan da arkadaşlar. Bugünkü geri çekilmeyi. Yani burada mavi Tenkan-sen çizgisi Kijun-sen'in üzerinde fakat mavi Tenkan-sen çizgisinden uzaklaşmış hisse fiyatı mumlar haliyle burada askıda kalıyor. Çünkü ortalamadan uzaklaşmış. Buradan bir yatay veya geri çekilme ile bu da zaten 38'leri işaret ediyor mavi ortalama. Yani hisse buralara kadar çekilebilir. Bu normal bir durum. Panik yapacak bir durum değil. Özellikle trend takip eden arkadaşlar için söylüyorum. Şimdi burada arkadaşlar dedik fincan kulp formasyonu göstergelerde olumlu. Tekrar günlük grafiğe geçelim. Burada fincan kulp formasyon hedefimiz nedir? Bunu hesaplayacağız şimdi. Şimdi fincan kulp derinliğini ölçtük ve hedefimiz şimdi artık Üstteki kırmızı çizgi yeni hedefimizdir arkadaşlar. Yani 54 lira 95 kuruş. Şöyle toparlayacak olursak bizim artık eski direnç olan 38 lira 14 kuruşu yukarı kırdığımız için artık 38 lira 14 kuruş bizim desteğimiz. Bu desteğin altına inerse stop loss olmakta fayda var ve buradaki mum boğa tuzağı olarak kalır arkadaşlar. Bu formasyon çöp olur. Ama 38 lira 14 kuruşun üstünde kaldığımız sürece bu hissede sıkıntı yapacak hiçbir şey yok. Düşe kalka 2 ileri bir geri 54 lira formasyon katlama hedefi olur. Nitekim şöyle bir yükseliş trendi de görebiliyoruz arkadaşlar, bizi hedefe taşıyacak olan. İşte bu trend zaten bakın kırmızı çizgiden uzaklaşmış bugün. İşte burada biraz böyle 1-2 geri çekilme, sonra tekrar yukarı falan. Yani böyle bir açıyla 54 liralara kadar gitme potansiyeli mevcut arkadaşlar hissede. Bir son olarak negatif uyumsuzluk var mı? Ona da bir bakalım arkadaşlar. Bu önemli. Evet, şu an herhangi bir indikatörde negatif uyumsuzluk gelmiyor. Çünkü günlük grafikte yeterince veri yok. Evet, bakın bugünkü düşüşün anlamı burada 4 saatlikte. Öğleden sonra histogram indikatörü cılız bir negatif uyumsuzluk. Çok endişe edecek bir negatif uyumsuzluk değil. Aynı mum içinde bile sindirip devam edebiliyor. Hani çoklu böyle 3-4 indikatör birden, özellikle böyle MACD gibi, hacim indikatörleri gibi indikatörlerden böyle birkaç tane birden negatif uyumsuzluk gelince kaçmak gerekiyor orada, evet. Ama şu an öyle çok kritik görünmüyor. Tekrar günlüğe geçip toparlayalım. Evet, az evvel belirttiğim gibi arkadaşlar artık 38 lira 14 kuruş desteğimiz, 54 lira 95 kuruş da fincan kulp formasyon katlama hedefimiz görünüyor Yiğit Akü'de. Önümüzdeki günlerde yine güncellemesini yaparız. Bu konuda tabii sizlerden de arkadaşlar henüz abone değilseniz kanala, burada kanal profili çıkacak logo, buradan da tıklayarak ya da alt kısımdan kanala abone olmanızı rica ederim. Bu kanalın büyümesi ve gelişmesi adına destekleriniz önemli. Ayrıca videoya beğeni atarsanız sevinirim. Video izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar, sağlıklı günler dilerim.